Demek öyle.
Günaydın Kahraman Bey.
Günaydın Nilgün. Şirketimizin ortağı Zeynep Hanım binaya girmiş. Neden haberimiz yok?
Ben de şimdi duydum Kahraman Bey. Bilmiyordum.
Peki. Kendisine söyleyin, toplantı talep ediyorum.
Tabii Kahraman Bey.
Göreceğiz afranızı tafranızı toplantıda Zeynep Hanım.
Tamam. Tamam anneciğim. Her şey yolunda. Tabii haberdar ederim seni. <laughs> Ya şimdi kapatmam lazım. Çok öpüyorum. Hadi hoşça kal. Evet. Tanışalım bakalım çalışanlarımızla.
Buyurun.
Bir şey mi diyecektiniz?
Şey, Kahraman Bey toplantı yapmak istiyor da ona haber verecektim. Sizi odasında bekliyor Zeynep Hanım.
Kahraman Bey'e meşgul olduğumu söyleyin. Yarım saat sonra müsait oluruz, öyle değil mi? Ha bu arada toplantıyı da toplantı odasına yapalım. Kahraman Bey'in odasında değil.
Tabii, iletirim.
Gidebiliriz.